Toma pau, vai!
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ender. Sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Skywars çoğunuz biliyordu zaten. Hep bunu diyorum. Ama Skywars ben severim. Siz de seviyorsunuz umarım. Bu videoya 3 like üzeri gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup 3 like üzeri gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hemen gelin. Arkadaşlar TTO skinindeyim. TTO skinini yapıyorum ben. Türk falan olacağım. Türk patlayınca. Arkadaşlar sesler geliyor olabilir çünkü ben dedemin dükkanındayım ve dedemin dükkanındayım, yani sesler gelebilir, kusura bakmayın. Ama oraya zaten müzik koyacağım ve öyle geçirmeye çalışacağım arkadaşlar. O elmas kafalık. Kimse yok değil mi? Sen gel. Sen gel. Sen gel. Kaçı. Uy çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar ben ortaya gideceğim ben ve kendime oradakileri alacağım ve orada şey yapacağım, bütün eşyaları adamları öldüreceğim ve kazanacağım. Kazanabilirsem ben. Geldik mi? Geldik. Buradaki bütün eşyaları almaya alacağım. Ay güzel de eşya yok ya. Sen gelebilirsin. Seni alırım. Zincirli yaprak alacağım.
Arkadaşlar güzel çok şeyler buldum. Konuştuğum için özür dilerim. Elmas kafalı zaten, boşver. Bu bölümde kimse yok mu ya? Sadece ben mi girmişim yani? Kendimi mi öldüreceğim? Ne yapacağım yani? Kimse de yok ki arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ben video bakalım. Arkadaşlar 10 dakika olacak. Söyleyeyim size. Kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Benim anneannem sesi geldiyse çok üzgünüm arkadaşlar. Böyle oldu, yapacak bir şey yok. Belki oraya müzik şey yapıp bayağı müzik yapıp şey yapabilirim. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Bunlar çeneleri durmaz. Bunlar çene çünkü. Kimse kalmadı bak. O çok güzel. Arkadaşlar çok güzel şeyler bulduk. Şunu alırım. Arkadaşlar tek lan. Ben tek kaldım galiba. Ama kendini aşağı mı attı, ne yaptı? Ananı tövbe. Boşver. Nereye gideceğim ben? Tek başıma kaldım arkadaşlar. Bu ne? You mother. Lan. Kanka kanka kanka. Fuck you.
Who's the black sheep? Where's the black sheep? I'm right here with your girl in the backseat. Heartbeat, fast speed, athlete, booty, booty, feel for real. I'm happy. Hopping out the Benz, Beamer and the Bentley. My crew bubbling, jealousy, envy everywhere.
Arkadaşlar kimse kalmamış herhalde.
Why would I ever care? Swipe, delete, block these hoes on my cock.
Ben bir dolaşmak istiyorum.
Get off. My temper heated, put you to sleep quick. Temper beat it, speeding in the fast lane, Lamborghini.
Bir bakmak istiyorum. Kimse de yok ki arkadaşlar.
We gone, come on, sing along. Dance, dance, all night, all night. Drink, drink, all night, all night. Push up on it, all night, all night. Party, all night long.
Hold up, hold up. Just stop the music. DJ Polique is in the building. We're gonna switch it up right now. All my ladies, are y'all ready to go home?
Geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olun ve Instagram'dan beni Ender TrGG takip etmeyi unutmayın. Video 3 like gelirse kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün bu kadar. Kanalıma abone olun ve hoşça kalın. Bye bye. Tın tın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye.
We don't wanna go